Selamünaleyküm. Şimdi bir konu var. Şu İsrail boykot konusu işte. Şu konudan şüpheleniyorum. Zaten bu herkes de böyle, nasıl desem, böyle İsrail boykotu diye boykot etmek istiyor ama yani işte boykot ediyor ama düzgün bir şekilde etmiyor tabii. Zaten camı kırma, müşterilere saldırma, kasiyere saldırma, bunları yapmayacaksın kardeşim yani. Bak, boykot etmek istiyorsan o ürünü almayacaksın. Bu kadar basit yani. Yani kardeşim, bir sürü reklamlar var. Bunların hepsi yalan. Boykot etmek istiyorsan o ürünü almayacaksın. Bu kadar basit. Yani anlayın yani.